Kız içeri. Ay başım döndü ha. Ay başım döndü.
Kucağına Geç buraya.
Ay iyi değilim. İçeri geçin, sizi yakalarım ben şimdi.
Koş.
Yukarı. Kızlar erkeklerin peşinden gidin, siz görüneceksiniz kızlar. Kız gitmeyin mi onun peşinden?
Çıkacak.
Fato.
Anne horoz nereye gitse onlar da oraya gitmek zorunda.
Fato, kız Fato girsene içeri. Aç
Anne tavukların doğasında horozu takip etmek vardır. Horoz almadan önce düşünecektin. 3 tane tavuk alsaydın
Bu horozu geri göndereyim. Erkekler bir daha erkek asla. Erkeklerin hepsi aynı.
Çık Abdi, story'de, story mahvetme. Hadi tut birini. Oo, nasıl zıpladı?
Hayır. Kaçıyor.
Şalvar çıkacak.
Ben bunlarla baş edemem.
<laughs> Ya çıksana. Story mahvediyorsun Abdi.
Kız bunları biz nasıl içeri koyacağız? Fato sen gel buraya.
Abdi çık. Alttan.
Kız bunları nasıl içeri koyacağız? Ay Allah'ım gelin içeri koyun. Bırak telefonları.
Abdi çık çık.
Telefonları bırak, beraber yapacağız hadi.
Anne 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 anne.
Ay oraya git. Gel.
Nereye gittiler?
Yukarı çıkıyorlar, koş.
İbrahim Esra gönderseydi onları geri. Anam bu sefer buraya kaçmışlar, cinli perili yerlere.
Tut, ben çıkacağım illa. Oraya
Anam korkuyorlar ya. Yok anam yok, korkuyorlar. Yok kendileri bekleyelim içeri girsin, korkuyorlar.
Diyor ki yem atarak içeri sok.
Kediler olmasa bırakırım, korkuyorum ki kediler zarar verir. Yoksa bırakırım, bahçe güzel, kendilerine takılırlar. Korkuyorum ha.
Kedi ısırsa haram o. Vi çatıya çıkacaklar. Çatıya çıksa.
Bak yere bak, hepsi hizaya dizildi orada.
Ey horozu anne, hepsi horozu takip ediyor. Çünkü horoz şey, o horoz ya.
Duruyorlar ki.
Şalvarına bak.
3, 2, 1.
Kim çaldı zili?
Ayşo, Fato, Muho, rica ediyorum sizden.
Gerizekalı mısın?
İner misiniz oradan? Bak annenizi üzmeyin. Ayşo in kızım. Fato in. Muho sen de in Muho hadi.
Bunlar biz... Anne bunlar bizden beter çıktı.
Hadi benim evlatlarım size çikolata alacağım. Hadi benim bebeklerim hadi. Hadi de Abdi'ye dondurma alırım size de alacağım. Hadi kurban verin hadi. Hadi kurban. Ay Ayşe, Ayşe'nin tüyleri kalmış. Götü görünüyor. Kurban olun Ayşe. Hele bak tüyler hep yolunmuş. Ayşe size çikolata alacağım. Fato. Muho. Hadi bebeklerim.
<laughs>
Kız insenize.
Bizden beter. Duvara vur duvara. Öyle mi dedim?
Ben baş... Ayşe, Fato, Muho. İnin diyorum size. Yeter annenizi üzmeyin ya. İnin oradan.
Ne kadar işe yaradı.
Götüre geldi.
Evlatlarım, yavrularım. Sizi pişman oldum evlatlık aldığıma. Evlatlık alacağım gün öleydim de kurtulaydım. Sizi niye evlatlık aldım?
Bizden betersin. Anne bizden beterler ha.
Vay valla bu Hiray'la Abdi'den beter kız bunlar. Hiray'la Abdi beni bu kadar üzmüyor kız. Bunlar beni çileden çıkar. Ben bir günde saçlarım beyazladı.
Tipine bakıyor.
Bir günde saçlarım beyazladı benim.
Ne alaka? Horozun tipine bak.
İnin.
Beyaz kafa.
Yürü biz gidelim en iyisi kalsınlar yürü. Hadi Abdi benim çobanım, hadi benim çobanım hadi. İçeri al onları.
Geç geç geç.
İçeri mi koydu? Helal olsun. Helal olsun. İçeri mi koydu? Abdi. Abo Abdi. Benim 2 saatte yapamadığımı.
Ben dedim ben yaparım.
Abo.
Gel kilitle kilitleme. Gel kilitle ya.
Tamam. Aşkolarım benim biliyorsunuz titiz bir kadınım. Temiz ve titiz bir kadın olduğum için ayaklarımı yıkamadan asla yukarı çıkamam. Bakın ayaklarım da manikürlü pedikürlü zaten. Görüyor musunuz? Çünkü titiz bir kadınım.
İnandım ya.
Çünkü bakımlıyım, hijyeniyim. Tamam kapat Abdi.
Al.
Yani şu halimi görüyorsunuz. Bak şuradaki evime. Allah rızası için kahve yaptım. Fincanları dolaptan almak için sandalyeye çıkmam lazım aşkolar bak. Heh. Yoksa başka şekilde elim yetişmiyor. Fincan da yok. Nerede kız fincanlar?